Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Birkaç gündür hastayım. Çok kötü.
Everyone has the right to embrace their true self.
Biraz kendimi bugün iyi hissettim. O yüzden oyuna girmek istedim. Ee, çünkü sizleri videosuz bırakmak istemedim. Biliyorsunuz her şeyden önemlisiniz.
First blood.
Oo güzel güzel. Güzel, bravo Kaja. Konumlandık. Konumumuzu aldık burada. Arkadaşlar sizler de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olarak ve videoya like atarak bana destek olabilir misiniz rica etsem? Şimdiden çok teşekkür ederim yapan yapmayan herkese.
The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Hemen itelim burayı, oynayalım kankam. Gel gel Digi.
You are failing the Oriental Warriors.
Bekliyorum. Kanka oradan niye gittin ki?
Our victories will be limitless.
Neyse. One one base attı zaten. Bir de tekrar döneceğim. Ah, çok hastayım ya. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Şöyle bir tane vuralım.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Bir düşman kayıp atalım. Kanka onlar da üstte oynayacak muhtemelen. Dikkat et, dikkat et. Çoğu çalıda.
Ah! Hi-ya!
Var mı birisi, yok. Ah.
Take down the Lord!
<coughs> Turtle'dalar bu arada.
The enemy has slain the turtle.
Açın o kuleyi, açın size.
Never look back if you have nothing to regret.
Kanka sen de olabilirler. Şuraya bir görüş atacağım.
Let my will bend the earth!
Kanka buraya gelmeniz lazım. Kesebilir miyim?
Like a string puppet, you are totally under my control.
Keserim ben bunu ya. Abi gelseniz. Kanka nereye attın alev atışını? Bizim eve geldi alev atışı. <laughs> Allah cezanı vermesin Digi ya.
Loneliness never bothers me.
Abi yetmiyor, hasar yetmiyor. Kafayı yiyeceğim.
Everyone has the right to embrace their true self.
Lancelot'u görüyorum. Nana geldi buraya. Bir tane vurabilir miyim? Vuramam.
Nana nana. Kanka sen neden çok konuşuyorsun bu kadar ya?
Loneliness never bothers me.
Lanso sakin. Arkadan Saber geliyor. Benim saflaştırım yok. Bak şu çalıda.
Yeah!
Abi ya tavşan olmasam çok güzel hasar verecektim oraya.
Ally has been slain.
Alta bir gidelim ya.
Let my will bend the earth.
Sana görüş verdim Van Van. Ölmezsin herhalde. <laughs> Ay, senin tavşanın yine mi burada ya?
Our victories will be limitless.
Kanka siz oraya oynayın. Van Van'a gideceğim. Brom geldim. Ölme. Çok iyisin lan. Geldim.
Yeah!
Çok iyi be. Umarım Layla'nın ultisi yoktur. Ölmezsin Van Van. İyi güzel.
Like a string I control.
Üste bizimkiler fight'ı kazanmış gibi de kazanamamış. Çünkü neden? Ben ağzımı açtığım için.
Yeah! Enemy triple kill. Let my will bend the earth.
Layla ne yapıyorsun? Layla.
Yeah! You have slain an enemy.
Kanka sen turşu musun?
Hey, not bad.
İtelim burayı Van Van. Şuradan bir görüş vereyim bize. İt kanka, it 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 orayı. Kaçtım ben, midi tutacağım. Buradan gitmek sakıncalı ama neyse.
An ally has been slain. Let my will bend the earth.
Kaja ölme ya. Kaja ölme artık kankam be. Turtle.
Attack the turtle. Our turret has been destroyed.
Kanka Turtle'lar ama Lancelot.
Enemy has slain the turtle.
Haberin olsun hani.
Our turret has been destroyed.
Çoğu alt çalıdan geliyor. Sinsi. Oynadım oraya. Abi hadi. Abi sıfır.
You have slain an enemy.
Kanka sen öldün ya.
Double kill. Let my will bend the earth.
Mid'e gideceğim. Lancelot. Kanka yine orada bak.
Enemy missing.
Dedim ama.
Bravo be.
Ult is not ready.
Abi dayanıyoruz. Dayanmak zorundayız. Bu maçı kazanacağız. Başka yolu yok.
Never look back if you have nothing to regret.
Ya ya nana. Bir git ya. Gıcık gıcık bir de tavşan atıyor. Saflaştırım gitti.
Battle spell in cooldown.
Arkadaşlar tekrar hatırlatmak istiyorum.
Prioritize turrets.
Kanalıma abone değilseniz abone olur musunuz? Ayrıca video like'larınızı bekliyorum.
Hey, not bad. Like a string puppet, you are totally under my control.
Lancelot.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Kanka dayan. Hadi ölmedi mi o? iki yüz can ne ya?
Our turret is under attack.
Ulan kime iyi desem ölüyor ya. Ha bak şimdi de kill aldı.
Your team destroyed a turret.
<laughs>
Let my will bend the earth!
Şimdi değnek mi alsam esaret mi? Hmm, Dige esaret almış.
The future of Cadia Riverlands is in our hands. Ult is not ready. Enemy missing! Everyone has the right to embrace their true self. Ally has been slain.
Ya biz nasıl kaybediyoruz fight'ı ya?
An ally has been slain.
O da orada öldü.
Initiate retreat!
Gitme işte oraya, gitme. Ya abi ya.
Our turret is under attack.
Açamazsın. Heh. Abi geri çıkar mısın ya?
Initiate retreat!
Layla'ya bak, kule açıyor oradan.
Our turret has been destroyed.
Red'de.
Request backup. Launch attack!
Ya kuleler gidiyor ya.
Our turret is under attack.
Abi kule tutan yok ki ya.
Our turret has been destroyed.
Prioritize turrets.
Our victories will be limitless. Let my will bend the earth!
Abi bu nasıl bir hasar ya?
Your team destroyed a turret. Double kill.
Oynadınız burayı, burayı oynadınız. Skill gelmedi. Hadi.
Triple kill.
Çok iyi be.
Has been slain. Ult is not ready.
Digi geri çık Digi. Digi. <coughs> Oynar mıyız? Ya ben de bunu bekliyordum işte. Güzelsin Kaja.
Never look back if you have nothing to regret.
Abi Lord girmemiz lazım ya. Of, on dakikadır ölmemek için çabalıyorum dostlar. Ben bu maçı taşıyacağım ya.
You are failing, the Oriental Warriors.
Mecburum. Kazanmak istiyorum. Sizlere de güzel bir içerik çıkartmak <laughs> istiyorum. Ee, Lord'dalar sanırım. Diyeceğim değil. Akdeniz'deymiş. Saber sol çalıda pusuyor. Şurada. <laughs> Kanka sen şaka mısın? Ama Digi. Kanka vur ona vur. Lancelot neredesin? Lancelot. Van Van hadi oğlum, çok iyisin. Of, Layla'ya tek attım hadi. Yakmaya ölür mü? Abi nasıl ya? Bu kadar şanslı olmamalı bu adam. Lancelot geri kaç. Abi Layla'yı görüyor musunuz ya? Sıfır canla kaçıyor.
Our victories will be limitless.
Kanka.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Ah! The future of Cadia Riverlands is in our hands.
Abi canım çıktı ya. Gerçekten canım çıkıyor şu an. Lord girmemiz lazım. Lord girmemiz lazım.
You are failing, the Oriental Warriors.
Ah. Güzelsin Van Van be. Çok iyisin oğlum. Gir şimdi Lord'a gir. Tam Layla öldü. Öldü o. Öldü öldü öldü. Abi Lord'a gir. Gir hemen Lord'a. Görüş yok ki.
Your life is worthless, but I will take it anyway.
Kanka gir gir gir.
Vurdum. Ah, şarj bitiyor. Oynayalım mı?
Never look back if you have nothing to regret.
Oynamayalım mı? Kanka Lord almalıydık ya. Ama çalıda pustukları çok belliydi. Aslında bir oyun yapabiliriz de hep beraber.
Like a string puppet, you are totally under my control.
Çoğunun ölümsüzlüğü gitti. Hadi oğlum. Oynadınız orayı. Oha be. Layla olduğu yerde taradı. Kaybettik sanırım. Abi çok saçma ya. Şu Layla'nın hasarına bakar mısınız dostlar? Adam olduğu yerde tarayarak bizi kesti ya. Kanka kule tut. Bitmesin oyun. Hey. Kanka minyon tut lan. Minyon tut. Minyon. <laughs> Ya. Abi Layla'ya baksanıza. Durduğu yerde tarıyor. Bu adam kesin ya düşük hero'dur ya.
Everyone has the right to express their true self.
Son item ölümsüzlük alacağım da.
Loneliness never bothers me.
Ah. Şu an tek bir Q ile yamulturum. Lord'u bekleyelim.
Never look back if you have nothing to regret.
Van Van. Van Van öleceksin. Van Van. Geri gel Van Van. Layla'ya bakın. Kaja. Kaja çok iyisin lan. Bravo sana. Lord, Lord, Lord. Kankam aleykümselam. Şu an yazamıyorum ama çok iyiyiz be. Çok iyiyiz. Öldüm sanırım.
But I will take it anyway.
Bitmesin. Hayır, hayır, hayır. Ya abi hayır ya. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Gerçekten elimden geleni yaptım ama yok yani kazanamadık. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Daha fazla ne yapabilirdim bilmiyorum. Ah.
Maçı atacağım ya. Keyifliydi. Ya bir tek Van Van'ın eline sağlık. Diğerleri yok yani ya. Senin de eline sağlık kardeşim. Abi siz yazık kafanıza ya. Gerçekten yazık kafanıza. on kere ölmüş Kaja. Ormancı zaten bombaydı. Digi'yi zaten demiyorum. Neden Digi alırsın ki? Ya bu takıma neden Digi alırsın abi? Evet arkadaşlar, hemen e, hasarımıza da bakalım. Kaydı kapatmadan. E, yüzde yirmi altı elli iki K hasar atmışız. Fight'ların yüzde altmış yedisinde de bulunmuşuz. Ama yapacak bir şey yok, kaybettik. Ya bir kere öldüm zaten, orada koptu oyun. Neyse arkadaşlar ya. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse kanalıma abone olarak ve videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yapan yapmayan herkese çok teşekkür ederim. Dediğim gibi birkaç gündür, e, video atamıyorum. Yani, e, hastayım, çok kötü. Bugün de dedim artık girmek zorundayım. Biraz kendimi iyi hissettim. O yüzden hemen dedim oyun oynamalıyım. Öyle. Neyse, kaybettik ama sorun değil. Olsun, bunu atacağım. Keyifli maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.